Erzurum'a benziyor burada.
Türkiye burası ya. <laughs> Tamam abi daha lan. Bak üstünde temizliyor kadıncağız. Oğlum böyle bir ama.
Son parti çok büyük ya.
Bu ne ya? Yalnız kimseye gelmemiş ha.
Oh my god. Holy
Ya bunlar ne kadar kibar tepki veriyor ya. Biz olsak anasının.
crap.
Yapma reis yapma. O alır o vinçi de aşağı alır.
O çok tehlikeli ya.
Ah siktir.
Ay.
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 Oy. Tut lan tut.
İyi takıldı var ya.
İyi takıldı var ya harbiden.
Oh my God. The apocalypse has started. Oh! Oh my God.
Abi bu karmar değil, bu buz ya bu bildiğin.
Sıcak abi yüksek
Ne bizi bak göz altına göre benimkini.
Hoşuma gitti, güzel göründü ama.
Oh, there it goes. Boom! There's more. Oh, yeah!
Yuh.
Ah. What? Y'all all right?
Bu arada şaka maka öldürür ha.
Amazing.
<laughs> Ah, amazing. Gör şimdi amazing.
Oh, big stuff, David.
Ha siktir.
Big stuff, big stuff, big stuff, big stuff. Jeez Louise!
Hırpalandı. Ramazan ayı ya. <laughs> Tam bir gecenin üçü değil mi bak? Dinle. <laughs> Abi gülüyor bir de ya. Durma durma, devam var onun.
Ah siktir ya. Bir de ışıklarda mı duruyor? Ne oluyor? Oy.
Bayağı büyük abi. Arabayı nasıl salladı baksana.
Bak en büyük yanlış bu bak. Bir tane parça düşüyor. Hayat yani olay orada bitmiş gibi davranıyor insanlar. Ya belki onun arkasında bir kütle daha var, anladın mı? Uza abi oradan. Bak. Birinci parça düştü. Ya siktir git artık daha ne bakıyorsun arabaya?
Hepsi birden nasıl iniyor ama ya?
Abi onlar hep eğimli çatıya. Öndeki parça kendini saldı mı gerisi de çığ gibi akıyor işte. Fake bunlar bence.
He.
Nesi fake oğlum?
Sırf bunları çekmek için yukarıda kovayla döküyorlar değil mi?
Efekt kasmış adam çatıdan kar düşüyor diye. Ay canım oy. Hala düşüyor.
Uf.
Düşmüyor.